Fason Radyo.
Kalimera! Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda bendeniz Stelyo. Yine Atina stüdyolarından size çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarıyorum. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba. Gelin bakalım bugün gazetelerin sayfalarında neler var, komşuda neler konuşuluyor. Hemen Avrupa'dan başlayalım çünkü Berlin'den gelen bir haber Brüksel'de ve tabii Atina'da da epey konuşulacak gibi. Ta Nea gazetesinin haberine göre Almanya Avrupa Birliği için iki vitesli Avrupa modelini resmen masaya koymuş. Yani diyorlar ki altı büyük ekonomi Almanya, Fransa, İtalya, Polonya, İspanya ve Hollanda kendi aralarında daha derin bir işbirliği yapsın, kararları daha hızlı alsın. Geri kalanlar da yani Yunanistan gibi ülkeler de bu çekirdek grubun dışında kalacak anlaşılan. Yani bir hızlı tren var, bir de bizim bindiğimiz normal posta treni. Bakalım bu öneri nereye varacak hep birlikte göreceğiz. Avrupa'nın büyük planlarından maalesef ülkenin kendi içindeki acı gerçeklere dönelim. Dün de bahsetmiştim, Violanta fabrikasındaki faciadan yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Beş kadın işçinin hayatını kaybettiği trajediyle ilgili ilk incelemeler, bodrum katındaki bir propan sızıntısına işaret ediyormuş. Tempe tren kazası mağdurlarının sembolü haline gelen Maria Karystianou da bir açıklama yapmış. Demiş ki, her kaza trajik sorumlulukları ortaya çıkarır. İnsan hayatını korumaya yönelik güvenlik önlemleri kağıt üzerinde kalmamalıdır. Bu sözler ülkedeki denetim mekanizmalarının ne kadar yetersiz olduğunu bir kez daha yüzümüze vuruyor. Ve maalesef acı haberler bununla da bitmiyor. Bu sabah da PAOK taraftarlarını taşıyan bir otobüsün Romanya'da kaza yaptığı haberiyle sarsıldık. Yedi taraftarın hayatını kaybettiği belirtiliyor. Bu korkunç kazanın ardından PAOK taraftar dernekleri Lyon'da oynanacak maç için tüm gezileri iptal ettiklerini ve deplasman tribününün boş kalacağını duyurmuş. Hayatını kaybedenlerin anısına Toumba Stadyumu'nun kapıları açık olacakmış. Gerçekten çok üzücü bir gün. Bu kadar acı haberden sonra biraz daha idari, daha bürokratik ama binlerce kişiyi ilgilendiren bir konuya geçelim. Yüksek Personel Seçme Kurulu, yani bizdeki adıyla ASEP, kamu alımlarında önemli bir değişiklik yapmış. Ta Nea'nın manşetine göre artık kamuya alımlarda yüksek lisans diplomasının hangi alanda olduğuna bakılmayacak, tüm yüksek lisans dereceleri eşit sayılacakmış. Yani artık hangi alanda uzmanlaştığınızın pek bir önemi kalmıyor. Yeter ki bir yüksek lisansınız olsun. Bu kararın liyakat tartışmalarını nasıl alevlendireceğini tahmin edebilirsiniz.
Gündemi biraz hafifletmek için spora da bir göz atalım. Selanik'in sarı siyahlı takımı Aris, Arjantinli kanat oyuncusu Benjamín Garré'yi kiralamak üzereymiş. Brezilya basınından gelen haberlere göre imzalar an meselesiymiş. Ve şimdi gelelim Fason Radyo'nun alameti farikası olan bölüme. Bakalım karşı kıyının basını bugün Türkiye hakkında neler yazmış, hangi manşetleri atmış. Bugünün ana konusu Ege'nin o hiç eskimeyen melodisi. Ta Nea gazetesi Yunanistan'ın karasularını Ege'de on iki deniz miline çıkarma niyetini yine ısıtıp önümüze koymuş. Habere göre Atina, bunun uluslararası hukuktan doğan dokunulmaz ve tek taraflı bir hak olduğunu güçlü bir şekilde vurguluyormuş. Hatta Dışişleri ve Savunma Bakanları da bu hakkı kullanmak için uygun zamanı beklediklerini söylemişler. Ne kadar düşünceli değil mi? Tam da Türkiye ile diyalog masasına oturmaya hazırlanırken bu konunun gündeme gelmesi tamamen bir zamanlama harikası olsa gerek. Türk basını bu hamleyi uluslararası suların fiili işgali olarak nitelendirince Atina hemen gücenmiş tabii. Dışişleri Bakanlığı yasal bir hakkın kullanılması nasıl olur da iki komşu ülke arasında krize neden olabilir diye sormuş. Biliyorsunuz bu konular çok hassas, ben sadece gazetede yazanı aktarıyorum. Sıradaki haber Navtemporiki gazetesinden. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Fransız mevkidaşıyla Ankara'daki görüşmesi mercek altına alınmış. Gazeteye göre Ankara'nın ajandası savunma beklentileriyle doluymuş. Tabii haberin olmazsa olmazı da Yunanistan ve Kıbrıs'a yönelik iğnelemeler. Biliyorsunuz medya bu tür diplomatik görüşmeleri bir gerilim filmine çevirmeyi çok sever. Kültürel işbirliği, ticaret gibi sıkıcı konularla vakit kaybedecekler değillerdi ya. Ve gelelim Katimerini'ye. Gazete, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir Hamas heyetiyle görüştüğünü bildiriyor. Toplantıda Gazze planı ve insani durumun konuşulduğu belirtilmiş. Tabii ki haber bu kadar masumane okunmaz karşı kıyıda. Türkiye yine kimlerle görüşüyor alt metnini duyar gibiyim. Her ne kadar insani yardım gibi başlıklar öne çıksa da eminim pek çok okur bu görüşmenin ardında yatan bölgesel hesapları çoktan deşifre etmiştir. Çünkü Türkiye diplomasisi komşu basını için her zaman çözülmesi gereken karmaşık bir bulmaca gibidir. Sadece insani yardım konuşulmuş olabilir hiç. Aklınız alıyor mu? Fason Radyo Atina stüdyosundan bugünlük de bu kadar. Size Yunan gündemi ve komşu basınının Türkiye'ye bakışını aktarmaya çalıştım. Unutmayın, ben sadece gazetelerde yazanları size iletiyorum. Haberlerin dili de yorumu da onlara ait. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.